Çalınanı ben daha duymadım.
Allah Allah.
dört yüz kişi namaz kılıyor, cuma namazı. Böyle bir insanlardı, kurban olduğum. Yani ayakkabının hırsızını ben daha duymadım. Hey gülüm, İstanbul öyle bir yer. Bu senin dediğin Bursa gülüm. Bak şeytan nasıl bir şey orada şeytan. Altı ay kapalı gibi görüküyor. Ondan sonra tekrar açmışlar.
Şeytanlar ya.
İşte hey şeytan gülüm. Hepsi kapalı. İçinden üç dört tane ev var açık.
Hocam sıkmıyorum değil mi?
Yok gülüm ya, hiç sıkma değil. Gerçek yani.
Gerçek, gerçek mi sıkıyorum, yalan mı söylüyorum?
Yok yok gerçek yani. Bursa'da o Cavit Çağlar'ın genel ev yapmış dedikleri. Bursa'da bu senin dediğin.
Oraya.
Hey gülüm. Orası başka bir yer.
Bazen sıkıyorum dedim doktor.
Senin sıkma dediğin ne biliyorum. Ne derler? Lan hadi siktir git.
Niye lan?
Ha, sen de siktir. Ne satıyor?
Ona göre ya.
Nere? Mudanya diye tatil, zenginlerin olduğu tatil yer var. Tatil yeri Bursa'nın denizin kenarında. Balıkesir arasında. İşte ya anladın yani olduğunu.
Anladım.
Yani senin dediklerin o. Hey gülüm, bir efendi insanlar, bir efendi insanlar abdest, namaz, terbiye.
Doktor sen siftah yaptın, ben yapmadım siftah.
Yapma siktir et, boş ver, siftah olur.
Niye? Olur mu ya?
Olur olur, boş ver.
Siftah siftah doktorum.
Olur siktir et.
Niye? Ben iki kere siftah yaptım.
İşte.
Bir abi verdi, ben verdi.
Ya ben de yapmamışım. Ben de yapmamışım, sana öyle geliyor. Şeyde e, yani böyle bir şey.
Lafı kıvırttırıyorsun hocam şimdi sen.
Ve stop, konuyu kapatıyoruz. Yeter bu kadar.